Bizim sesimizi alma.
Ben hiç demem kanka.
Alıyorum alıyorum, öyle bir şey yok. Gelin Kings.
İyi.
Adam önümde gidiyor. Allah'ım sıkamadım.
Editle
Bot kanka.
Şimdi gel. Bu bot değil önümdekiler, gel. Dayı bak izle. Aa kötü attım, Allah belası.
Oğlum ben her zaman burada M4 buluyorum ve çok mutluyum biliyor musun?
Gene mi buldun?
He.
Yürü yürü, Allahu Ekber. Gel dayım. Dayı hemen silahları lootlayın. Lootla lootla lootla.
556.
Lan! Nasıl bot bu? Kim sıkıyor şuradan?
Adam.
Allah Allah.
Bot mu adam mı kanka?
Nasıl ama? Değil mi?
Ne yap?
Enes. Enes arkamda.
Ben bot değil bu.
Değil değil kanka değil.
Ha, arkamda mısınız? Ömer gel.
Öyle.
Yaklaş yaklaş yaklaş. Dol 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 dol.
Tamam bana nereden çıkıyor?
Ya Allahu Ekber.
Beyler SG'ye kurşun yedim ben.
Ya bir saniye.
Oy! Kimden yedin? Kurşun yemiş adam baksana.
Ne bileyim.
Kurşun.
Vurdum vurdum saymadım.
Deniz sus. Sus sen.
<laughs>
Hani sus.
Aa VSS atıyor. Ya dayı sen nasıl yükseliyor?
Artık atamıyor.
Demek ki bu atmış.
Aa! 7 kan çıktı. 7 kan çıktı. Ne bitiriyorsun hain insan? Öyle bitirilir mi?
Kardeşim. Lan bunlar olacak iş değil ha.
Kardeşim arkamdan gelin.
Ya uzaz ha. Biz zıplayamadık ikimiz de iki tane enayi
Nasıl uzaksın?
<laughs>
kardeş.
Aa, küfür ediyorsun ha.
Sorry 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 my bad.
Çok iyi, 6 kilim var. Anlam ben var ya.
Sapla.
TR No 1'im ben. Yeter.
İlk kez 6 kill alan zehirte olur gibi.
İlk kez mi? Sen şu an kalbini ne kadar kırdığının farkında mısın? Tamir et bakayım, edebileceğim mi tamir?
Neden o?
Hadi gel gidelim. Gel gel gel, salın loot'u gel.
Ay, ay, ay.
Evet bu adamda M4 var.
O kadar koştum ben.
Yo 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 yo, salın salın. <laughs> Hadi salın gel. Tamam ben gidiyorum o zaman, ben Scott.
Adamda M4.
Bay bay.
Allah'a emanet.
Görüşürüz.
Mini varmış ha Deniz.
Lan M4 sesi kimden geliyor?
<laughs> Kanka ben sıkıyorum ya.
Hayır, başka bir tane daha M4.
Sende mi var? Vallahi öğrendiğim iyi oldu.
Oy
Oo dayı. Bir de ben YouTube'a video çıkarıyorum ha.
sen uzaktasın ya o yüzden.
Vallahi ben kill salıyorum, bu Ömer vurdukça buraya. Ya Ömer nereden sıktın?
Oğlum bir tane kill almışım.
Vallahi ben McLaren'ı aldım gidiyorum. Gel Deniz.
Enes abi bak burada bot var.
Deniz yok mu Deniz?
Ömer ab binecekti.
Ne vuruyorum lan?
Lan vurma.
Sen vur bütün botlara, ondan sonra git burada bot var.
<laughs>
Oluyor mu kardeşim?
Annen. Kanka bana M4 versenize ya, ben video çıkarıyorum şimdi. Sprey yapmam lazım.
Ne var lan silah sende?
Ya yok.
AK var.
Ya yapma oğlum ya. İki ne ya?
Hadi hadi sen kendine bir silah bulursun. Hadi çabuk at çabuk at. Video çıkartıyorum, video çıkartıyorum.
Son.
Serseri bir çocuk oysa prensesim.
Ömer bir min. <laughs> Tamam gel üstümüze git.
Ömer ölecek şimdi bak izle.
Ömer'i düşürmek için şöyle yapayım da orada düşsün onu.
Adam can basıyor.
Düş dayı düş. Düş hadi.
<laughs>
<laughs>
Ana eğildim düştüm.
Allah'a emanetsin Ömer.
Bekle şurada vardı araç ya, alacağız sana.
Oğlum adam var.
Aa öldü.
Gel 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 gel.
Ölme. Ölme lan.
Siz kim lan benim Ömer'ime?
Ölmedim.
Nerede? Info at, info at, kapı atıyorum, info at.
Kanka şuradaydı en son. İniyordu oradan. Ama bana rushlıyor. Kitim yok, bandaj basıyorum şu an.
Bu böyle çok iyi kafa ha. Enes.
Kafa attım kafa, rahat ol.
<laughs>
<laughs> Rahat ol. Dediğimizi yaparız biz. Aa çocuğu gördüm, oynuyor oynuyor gördüm.
O M4 benim he.
Gel gel gel.
Adam info.
Kanka önünde. Bak rushlıyor.
Info at.
Ha Toros geldi. Toros geldi kanka.
Bekle kanka, ben bir can basacağım Enes.
Önümde kanka, önümde bir yerde, haberiniz olsun. Konteynerların birinde durdu da hangisinde durdu ben.
Güm.
Nate var mı? Bana at sana.
Kanka iki tane nade saldım sana.
Bak biriniz açıktan oynayayım, biz buradan supportlayacağız iki kişi.
Ya kanka açıktan oynayacağım, öleceğim ya.
Hadi sen oynarsın, hadi hadi. Hadi.
Hadi. Hadi sporta gel. Sporta gel.
Hello everyone.
Lan nasıl ölmüyor?
Kime vuruyorsun kime? Kime vuruyorsun sen? Lan alo.
Adama vurdum kanka, ölüyordum ama.
Ha, o adam orada mıydı?
Ölüyordu evet kanka, ölüyordum.
Ben niye söylemiyorsun adamın orada olduğunu? Ben de sanıyorum önümüzde bir yerde.
Kanka reflex is coming. Anladın mı? Öyle vurdum yani.
Oy erkek.
Sen destroyer agam mı?
Ben
Neyse Toros vardı şurada bir yerde. Gelin lan.
Hayır bir küçük loot yapmayalım mı be Enes?
Yok.
<laughs>
Ne loot'u be, 10 kilim var.
Bir loot
10 kilim var, dur iş hop.
senin <laughs>
Ömer bu videoya kaç dakika gelir sence kankam? Bayağı dur gameplay yapmıyoruz zaten. Bence gelir ya.
31.
31 ne ama? 3131 mi?
Aynen aynen.
Aa şey fişek var, gel gel gel. Popülist gel.
Deniz kaç kilin var lan sen? Kaç kilo var sende?
Deniz.
8.
Oy oyuncu.
Yakıt basıyorum kanka ben buna.
<laughs> Bu arada 8 yok.
Yok kanka 2 kilim var.
Ha. İyi, 5 tane de bende var. Çalarak aldım 5 tane. <laughs>
Biliyorum biliyorum çaldığını.
Yok var ama sen bilirsin kardeşim.
12 18. Tamam 18 kill falan var şu an toplam.
Oy.
<clears throat>
Ya 17 kill var ama sen bilirsin.
Falan dedim zaten, net bir rakam vermedim
<laughs>
<laughs>
yani.
Oy tam önümüzde.
Ay tam önümüzde. Şimdi siz sprey istiyorsunuz dayı, tamam mı? Bu adamlar ne olduğunu şaşırıyor böyle.
Oy adam üstte lan, sen sprey vurursun bunu ha.
Adam tepede. Enes. Enes. Aa tepesi de var.
Uy. Gel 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 gel. Çabuk gel çabuk gel çabuk gel. Gerçi sabit adamdı ama olsun, uyuydu yani.
Ya o son oyu. Gel lan.
Yedi biraz.
Enes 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 sağın var Enes.
Nerede nerede?
Tamam ona bak.
Yazık kafama, yazık kafama. Vallahi yazık kafama.
Lan ben Enes bayıldı zannettim.
Adam var. Bak soldan açılıyor net.
Çok iyi.
Oy. Erkek ya.
Hello everyone. Can you neydi? <clears throat> I am global player.
Maybe I follow me.
Can you tell me how can go to Taksim?
Maybe I follow away. Neydi?
Ha var ya.
Yes, I doesn't.
<laughs> Yes, I do.
<laughs>
Oy Enes abi. Burada bir tane fişek var, baksana şuraya.
Hadi gidelim, hadi hadi çabuk çabuk gidelim.
Şuraya bak oğlum, şuraya şuraya.
Nerede?
Burada.
Tamam.
Oy AV verdi mi? Nerede nerede? <clears throat> Geldim.
Yukarıda kanka.
Sakın Rangerte. Ne var kanka? İçine baktım, bakmadım mı?
Açmadım ha.
Oo AVM. Çık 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 daha video. Gel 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 gel. Bas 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 bas. Benzin var mı beyler? Oo, ne yapıyorsun kardeşim?
Geçme kardeşim. Gideriz lan, niye gidelim? Tepemizde adam olması peki.
Bir kişi mi? Birisi basalım, bekleyin. <clears throat> İlk ben basayım hatta.
Ha bu vele gitsen arkada bekle bak.
Adrenalin dönüyorum.
Arkada camda bekliyor bu.
Tamam. Hangi cam?
Büyük ihtimalle. Büyük ihtimalle orada ses verme.
Bir dakika durun be.
Yatıyor kanka bu ya. Bu ne yatıyor? Aa. Kanka çıkmayın.
Dur lan dur dur, çıkma çıkma.
Tepede
Ya diğer bina çok dolu.
diğer bina
Vurdum vallahi vurdum.
Tamam.
Ben de vurdum, ben de nakladım.
Ağzında patladı bir tane bomba bu arada.
Ben attım. Ölmedi adam.
Eğer oynasanıza ne yapıyorsunuz? Oyna oyna.
Ne bileyim King sen böyle durunca. Öldü.
Bitti. Hangi direkt durmayın, gidelim.
Go.
Gel.
Neden oraya smoke atarsın ki dayı, orada adam yok. Kanka. Ben.
Bilerek yaptım ya.
Anam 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 anam.
Diğeri bende.
Enes.
Bekle bekle. Bekle bende.
Kolaydı.
Ya benim kilim niye çalmıyor ya? <laughs> Onun altında kaldım. Saçmalama bak.
Kanka adam bulamadık ki hiç.
Nope. Hadi gel o zaman adam bulalım.
Yazar burada ne anladı bak.
Soruyu ben sana soruyorum.
Aha buldum Enes. Victor.
<laughs> Victor. <laughs> O müzik geldi aklıma. Victor, Victor. Victor and the noob.
Tepede.
Geliyorum, nerede? <laughs>
O tepede de eminim gördüm. Koş. Ha?
Enes benzin buldum, arabaya basak.
Bas gel.
Ama koşuyor koşuyor.
Victor. Bekle bekle.
Bir tanesi yeşil kamuflaj. Chili suite.
Oy diğeri.
Oy, bir tanesi de oyunun verdiği kıyafetler var ya. İndirdim.
Ben al, ben al, ben al, ben al.
Dur kardeşim geçme.
Bas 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 bas.
Gördün gördün, vurdun kanka, vurdun. Vurdun abi.
Devam et, uç uç uç. Ne yapıyorsun, uç? Devam et.
Vur vur. Vur ya.
Ben de.
Orada niye vuramadın? Orada neyse kanka. Vurdun sen bunları Enes.
Atladı lan.
Tamam.
Bir tanesi manyak.
Tamam atlasın.
Vurdun öyle. İyi.
Victor and the noob.
Ha bunlar.
Aa bize geldi.
Tava tava tava.
Hava yak, hava yak Türkler.
Dışarıda dışarıda dışarıda.
Bekle.
Şurada bekliyorum.
Bekle. Geç çıkma.
Lök.
Bekle bekle. Dur şimdi. Kardeşim. Oy aslan taktik yapıyor.
Lan bana atladı bana atladı.
Ya tamam Ömer vurma.
Sana tekrar yukarı çıkıyor kanka.
Geliyor geliyor geliyor. Çık çık çık. Gelme. <laughs>
Ya vurma be ya vurma. Aşağı atladı kanka bu.
<laughs>
Canı sıkkın bu.
Sıkım <laughs> Ömer taktik.
Arkadaş. <laughs> Ömer kaçıyor kanka.
Oy bak buradan.
Kaçıyor mu? Az koçum benim.
Hadi oğlum.
Anladım ya. Tipe bak.
Üf, oyuncu.
Kolaydı. Gram da zorlanmadım. Siz gram zorlandınız mı?
Yok kanka, gram zorlamadım.
Yok.
Ne yapayım? Şair yer iş olmaz.
Kaç kilimiz var kanka?
Bilmem.
6
18. Oy 6 12.
30.
30. Niye bir kill daha almadınız şimdi? Amaç. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Videoyu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ömer, Deniz kardeşim, sizin de elinize sağlık. Güzel oynadınız.
Eyvallah.
Eyvallah kanka.
Arkadaşlar bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bu tarz gameplaylerin daha çok gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.
Ne yapayım?
Doma.